Yüksek.
Primler yüksek yani.
on, on iki dönüm yerde e, risk var diye oraya bu sene biraz e, elimizi taşın altına koyduk.
Koyduk.
Yani masraf edelim dedik.
Bir sarsın sigorta yaptık.
on iki, on iki bin dönüm, yani on iki bin metrekare bağı on üç bin altı yüz liraya dolu ve don sigortası yaptım.
Nasıl yaptın?
Ben diğer bağlarımın hepsini bir nasıl yaptıracağım? Bunu bir de ödeyeceksin.
Tabii. Nasıl ödeyeceğim?
E şimdi bunu da sigortacı geliyor, diyor ki bu tane diyor yere düşmemiş diyor.
Aynen.
Üzerindeki taneyi sayıyor, ona göre oran veriyor.
Şimdi dolunun tabii.
E bunu biz nasıl olacak? Bu kalite bozuldu. Bu şimdi bu üzümü geçen yıldan fiyat alalım. Önümüzü görmüyoruz. Geçen yıl bu üzümü ben beş liraya satacaktım.
Evet.
Sağlam olsaydı. E, ama şu halde bu geçen yılın parasıyla bir buçuk lira, iki lira. Meyve suyu, şaraba gidecek.
Evet. Peki zaten mesela dolu yaptığın yere on iki döneme yaptın. Dolu her yere vurabilir sonuçta.
Her yere vurabilir. Oraya
Yaptığın yere vurmadı, yapmadığın yere vurdu.
bu sene öyle oldu.
Ha bu sene öyle mi oldu?
Evet.
Dolu yaptığın yere
Dolu ve don yaptırdığım yerde zarar yok. E, yaptırmadım yıllar önce, yani yıllardır oraya zarar görmüyor diye bir parça vardı.
yaptı. Orada da.
Orada şimdi zarar var.
Kaç dönüm toplamda yerim var?
E, altmış dönüm bağım var.
Yani primler uygun olsa altmış dönümde de yaparsın.
Hepsini tabii ki yaptırdım.
Ama gücün yok. Nasıl yapacaksın yani?
Gücüm yok. Nasıl yaptıralım şimdi bunu?
Prim uygun olmadığı için belirli bir yere yaptırıyorsun sigortanı.
Evet. Geçtiğimiz haftaki yağan yağmurdan sonra biz bu toprakları işlemeye